Mu? Merhaba, bugünkü mini bilgi yayınımız Arkadaşlar bu özel bir videodur. E, TRT maksadıyla Türkiye'de... Belgeselle gibi... kapatış mi e, abi? Ben, belgesel kapatışı bu. Türklere özgü ölçü birimleri artı 18. Yalnız küçük dokunuşlar var. Da, özgü... Çok zaten düzgün bir aksanla, düzgün bir diksiyonla anlatıyor e, hocamız. Bugün mini bilgi yayınımızda... Türklere özgü toplumsal ve bölgesel... Ölçü birimlerini sizinle paylaşacağız. Anasının amında eşittir uzaklık ölçüsü. Göt kadar eşittir küçüklük ölçüsü. Götüm dondu eşittir soğukluk ölçüsü. Gavur amı gibi eşittir sıcaklık ölçüsü. Sik kafalı eşittir zeka ölçüsü. Eşiğin sikine kelebek konmuş eşittir estetik ölçüsü. Amına tuz döker de yalatır eşittir kadın için zeka ölçüsü. Güvenme yetime, döner koyar götüne eşittir. Toplumsal dayanışma ölçüsü. Bıyık büküle büküle kaytan, insan sikile sikile şeytan olurmuş eşittir. Tecrübe ölçüsü. Siki taşağına denk eşittir. işlerinin keyfinin yerinde olma ölçüsü. Am üzerinde göt sikmek, rahatlık <laughs> ölçüsü. Kimin eli kimin sikinde belli değil eşittir. Karışıklık ölçüsü. Senin koyu kütmüşlüğün kadar benim çoban sikmişliğim var eşittir aşağılama ölçüsü. Nenem pekmez kaynatır, dedem sikini oynatır eşittir sosyal duyarsızlık ölçüsü. Fasulyeyi yiyelim ete para vermeyelim, birbirimizi sikelim göte para vermeyelim eşittir öz kaynaklarla yetinme ölçüsü. Bahsız bedeviyi çölde kutup ayısı sikermiş eşittir şanssızlık ölçüsü. Tay sikildiği çayırı özlermiş eşittir. Nostalji ölçüsü. Ne emmeye ne gömmeye gelmek eşittir. Hoşnutsuz insan ölçüsü. Konya Ovası'nda sıçacak yer bulamamak eşittir. Beceriksizlik ölçüsü. Mahalle yanarken orospu camda saçını tararmış eşittir. Umursamazlık ölçüsü. Seni siker bir de üzerinde takım elbise dikerim eşittir. Aşağılama ölçüsü. Bilmiyorsan götünün huyunu İçmeyeceksin turşunun suyunu eşittir kendini tanıma ölçüsü. Uyduramadım havasına gel otur kafasına eşittir kötü bahane ölçüsü. Gelirsen ekime, gelmezsen sikime eşittir umurunda olmama ölçüsü. Elini sikini bilmeyen kendi sikini piyade tüfeği sanılmış eşittir öz farkındalık ölçüsü. Dünya sikine, minare götüne eşittir Vurdum duymazlık ölçüsü. Yurdum insanı gariptir. İbne dersin kızar da sikersin aldırmaz. Eşittir hassasiyet ölçüsü. Şapa tükürsem olur mu şeker? Cinsini çektiğim cinsine çeker. Ve soydum ektim, soyundum ektim. Cinsini siktiğim cinsine çektim. Eşittir genetik bilimine saygı ölçüsü. Genetik bilimine saygı. Bugünkü mini bilgilendirmemizde Türk dil ve edebiyatında bölgesel olarak anlamları aynı ama sözleri değişkenlik gösterebilen ölçüleri sizinle paylaştık. Bir sonraki mini bilgilendirme yayınımızda görüşmek üzere. Oğlum çok iyi ya. Bir de böyle o kadar düzgün Türkçe ile diksiyonla anlatıyor ki. Hani kadına yakıştıramıyorsun o küfürleri yani uymuyor. Ama on numara bilgiler. Ve hepsi gerçekten karşılığı yani. Sabah sabah ne yaşıyoruz? Bilmiyorum koyayım. Şadi lan hadi. Tam 12 yapacak mıyız ya? Ya